Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Beni tanımayanlar için ben Firat Cagla. İzmir'de doğmuş, büyümüş, Amsterdam'da yaşayan, hali hazırda Amsterdam vatandaşı olan bir kardeşinizim. Şimdi bugün size çok güzel bir şeyden bahsedeceğim. Hemen ne olduğunu anlatayım. Şöyle kamerayı çeviriyoruz. Bugün şöyle bir bar masası aldım. Mutfağımda yemek vesaire yaparken bir bar masasına ihtiyacım var. Çünkü her seferinde orada yapıyorum. Kamerayı koyacak yerim olmuyor. İşte misafirler geliyor, mutfakta oturuyoruz. Gene bangonun yanında oturmak zorunda kalıyorum. Şöyle Marktplaats'ta gene ikinci elden çok güzel bir bar masası aldım. Bunun da içerisinde iki tane şöyle bar sandalyesi var. Beyaz ahşaptan. Şunları geçen gün Action'dan almıştım. Bunun için. Şimdi bu bar masasını aldım ama birazcık işi var. Hemen size de göstereyim şöyle. Görmüş olduğunuz üzere üzerinde lekeler var. Şimdi şurada siyah bir lekesi var. Şuralarda böyle sprey boyanmış gibi siyah lekeler var. Bardak lekeleri var falan. Alan arkadaş çok temiz kullanmamış ama 4 yıl olduğu için gayet normal gibi düşünüyorum. Şimdi buraya sandalyelerin girme yeri. O yüzden bu tarafını nasıl kullanacağım, nasıl yapacağım bilmiyorum. Bir ona bir bakacağız. Buraya da iki tane demir saçtan şey geliyor, raf geliyor. O rafları işte istediğiniz şeyleri yemek yaparken koyuyorsunuz falan. Böyle. Şimdi başka şeyler de aldım. Onları göstereceğim size. Başka neler aldığımı hemen beraber bakalım. Şöyle masaya koyayım. Sizi hep beraber başka neler aldığıma bakalım istiyorum. Burayı kapatıyorum. Tekrar döneceğim. Şimdi tekrar kayıt yapacağım ama mikrofonumu takmayı unutmuşum. Hemen mikrofonumu da eşleştiriyorum. Ama düşürmeyeydim iyiydi. Neyse. Şu yan taraftan açılış düğmesine basıyorum. Ve şu an mikrofon eşleşti. Ses tonu nasıl, değişti mi? Değişmiştir muhtemelen. Şimdi size aldıklarımı gösteriyorum. Neler aldım? Bir tane züccaciyeci gibi bir yere gittim. Oradan öncelikle bunun üzerine bir zımpara ve bir yağ almak istiyordum ki böyle hani o lekeleri yok edeyim hem de yağlayayım, sağlıklı ağaç çünkü. Ama sonrasında bu çok uzun bir iş ve buna bu kadar zamanım yok. Daha kestirmeden gitmek için şöyle bir şey yaptım.
Öncelikle şunu mu göstersem acaba? Ya şunu göstereyim. Jaluzi perde aldım. Salondaki perdelerim bozuldu artık, yırtıldı. Böyle kullandıkça şey oluyor. Bunlar indirime girmiş. 140 santimi, 140 santime 200 metre. Tanesini 50 Euro'dan verdi. Normal şartlarda 80-90 Euro bunun bir tanesi. O yüzden iki tane salonum için çok güzel perde aldım. Onu da biraz sonra hemen bu videoyu siz izlerken perdelerin takılmış halinde göreceksiniz zaten. Onu gösteririm. Oraya çekerim. Bunlar perdelerim. Masa içinde şöyle bir şey yaptım. Öncelikle şöyle bir tane kalın etli transparan bir şey aldım. Masa örtüsü aldım. Ama sonra düşündüm ki gene bunu kullanacağım. Bunun üzerinde işte hamur işi vesaire bir şey yaptığımda bunun üzerinde yapacağım. Ama yine de bunu zımparalamam lazım çünkü transparan. O yüzden düşündüm bu aralar şu şekilde kullanırsam daha güzel olur diye. Sonra şöyle bir tane mermer desenli bir masa örtüsü aldım. Mermer desenli masa örtüsü burada duracak. Ben bu şeffafı mermer gibi şeyin üstüne koyacağım. En azından görüntü birazcık mermer dokulu olacak. Belli bir süre bunu böyle kullanayım. Ondan sonra müsait olduğum bir zamanda da ahşaba geçerim. Ahşabı zımparalayıp yağlayıp kullanırım diye düşündüm. Ondan sonra gene aynı züccaciyeci amcamda şöyle bir tane mutfak dolabının kapısına asılan bir şey buldum. Bunun içerisinde işte acil kullanacağım deterjandır vesairedir diye. Şöyle görüyor musunuz? Şu kapısını burasını asıyorsunuz. Kapatıyorsunuz. Ama tabii orada benim şeylerim var, kapanmıyor. Neyse, onu hallederim ben müsait olduğum bir zaman. Sonra hep görüyordum internette, nasıl olduğunu bilmiyordum. Annem de geçenlerde kullanmış böyle bir şey herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Mantı kesme tahtası. İki tane hamur açıyorsunuz. Bir tanesini altına koyuyorsunuz. Parmaklarınızla yer açıp şeyleri koyuyorsunuz. Kıymalarını koyuyorsunuz ortasına. Gene aynı büyüklükte üstüne bir kat daha hamurunu koyuyorsunuz. Sonra merdane ile bunun üzerinden böyle geçiyorsunuz. Şimdi bunun tırtıklı olduğu için buraları kesiyor ve olan mantılar aşağıya düşüyor. Bakalım nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok. Ama güzel bir şeye benziyor. Bir tane bundan aldım.
O amcamdan aldıklarım bu kadar. Sonra Praxis diye bir yapı malzemesi satan yeri var. Oraya gittim. Oraya girmeden önce yan tarafında büyük bir dükkan açıldığını öğrendim. Gerçekten ne ararsan var. İçinde çalışanlar uzak doğulular. Çinliler muhtemelen. Böyle 1 milyoncu tarzında ama tabii 1 milyon olmayan muhteşem şeyler buldum. Hemen size aldıklarımı göstereyim. Şöyle torbadan çıkartacağım. İlk öncelikle şöyle 2 adet misafir terliği aldım. Bunların tanesi 10 euro. Çünkü misafir geldiğinde terlik yok evde. Neden almayayım? <laughs> Bir tane 42 numara aldım. Bir tane 45 numara krem rengi aldım. Şöyle şunları böyle kaldıralım. Ondan sonra şöyle bir tane çok su içmek istediğim zamanlar içmek için plastikten bir tane su bardağı aldım. Ben böyle şeylerde su içmeyi çok seviyorum, büyük. Şöyle bir tane mutfak önlüğü aldım. Beyaz. Size yemek yaparken güzel güzel kullanabilmek için temiz temiz olsun, üstüm başım kirlenmesin diye. Ondan sonra şöyle yağ sprey şişesi aldım. Eğer hamur vesaire tavaya yapışacak bir şey olacaksa, mesela krep vesaire yaptığımda böyle yağla sıkmak istiyorum. Daha önce Paşa Bahçe'den almıştım böyle pompalı. O pompanın gazıyla sprey gibi püskürtüyordu ama bir süre sonra basınçla kırıldı. Bir iki hafta sonra. O yüzden bir daha öyle pompalı bir şey almayacağım. Böyle kendinden spreyli bir yağ şişesi aldım. Şöyle bir tane tülbent süzgü aldım. Bazen böyle şeylere ihtiyacım oluyor. Yani şey yapacağım mesela, limonata yapacağım, süzmem lazım. Böyle bir şeye ihtiyacım oluyor. Ya da şerbet yapacağım, böyle bir şeye ihtiyacım oluyor. O yüzden şöyle tülbent süzücü aldım. Bir tane airfryer'in içerisine koyabilmek için şöyle bir alüminyumdan bir kap aldım. Airfryer'da sulu yemekler yapabileyim diye. Bir de sulu yemek yapmayacağım zaman kullanacaksam bunu şöyle bir içine şey aldım. Nedir o? Kağıt aldım. Daha öncesinden Action'dan bunun büyük versiyonunu almıştım. Şunsuz kullanmak için airfryer'in içerisinde. Bu da bunun içerisinde kullanmak için aldığım bir parça oldu. Şöyle bir adet cam kase aldım. Üstünde bu arada Paşa Bahçe yazıyor. Farkındaysanız bana bu aralar çok Paşa Bahçe şeyi denk geliyor. Gaz lambası da Paşa Bahçe'yle Türkiye'den alınmıştı. Neyse. Şöyle bir tane cam, işte kek malzemesi karıştırmalık olur, hamur yoğurmalık olur, bir şeyin iç harcını hazırlamak için olur. Bende var şef beyaz renkli porselen ama şu camları böyle görüyorum, yemek tarifi yaparken çok daha şık olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden bir tane de böyle cam şey aldım. Bunun fiyatı 14 euroydu bu arada. Ağır bir şey.
Başka ne almışım? Şöyle ayakkabı içerisine koyulabilen memory tarzında bir şey almışım. Memory foam. Sonra bir tane şöyle pizza tepsisi aldım. Artık fırınım olduğu için pizza falan yaparsam, yuvarlak şekilde herhangi bir şey yapmak istersem ya da tart yapmak istersem bu tam ideal olacak. Gene buraya koyuyorum. Bir tane çekecek aldım çünkü benim oradaki çekecek kırılacak diye çok korkuyorum. Çok güzel çünkü deseni falan. Şöyle rahmetli dedemin evinde vardı. Pirinçten sağlam bir çekecek. Öyle bir şey buldum. Bir tane öyle bir çekecek aldım metal. Şunu şöyle koyalım. Başka neler aldım, neler aldım. Şöyle bir tane saç keserken kullanabileceğim o berberlerdeki örtüler var ya. Onun böyle bir tık kısa versiyonunu aldım. Omuzlarıma üstüme dökülmesin diye. Bir tane saç berber şeyi. Ondan sonra şu masanın, aldığım masanın yan tarafına takmak için şöyle iki tane havluluk aldım. Şimdi bar masası olduğu için havlu bunun yanında olsa daha uygun, elimin altında olur diye düşündüm. İyi de yaptım. İyi de düşündüm. Ondan sonra şöyle iki tane transparan kapı stopper'ı kapının arasına koyuyorsunuz şöyle gördüğünüz üzere. Kapı durdurucu, kapı önleyici. Önüne falan koyuyorlar. Şu yeni aldığım masanın ayaklarına ve sandalyelerine şöyle sağlam bir sünger aldım ki yerleri çizmesin falan diye, ses çıkartmasın falan diye aldım. Şu falçatayı aldım çünkü evdeki falçatanın ucu eskimiş. Şu aldığım masa örtülerini ya da o şeffaf şeyi keserken o biraz kalın, falçataya ihtiyacım olacak diye düşündüm. Bir tane falçatamız var. Şöyle gene silikon yükseltici altlık tabaklık, bu bir şeylere kullanabilmek için. İki tane böyle sporcuların taktığı ter silme bezi aldım. Şöyle bir tane toka aldım. Lazım oluyor bazen. Ve çok yaptığım sesten dolayı özür diliyorum. Şöyle ufak şampuanlıklar, işte spreylikler aldım. Ufak tefek seyahatlere giderken bunların içerisine krem doldurup şampuan koymalık falan böyle. Bir tane de böyle 55 milimlik saç için bir şey aldım. Boş şişe. Bir de şu aldığım yastık kılıflarını sabitlemek için lastikli yapacağım muhtemelen, onlar şeyden kaymasın diye, sandalyeden kaymasın diye. Şöyle zımbalık aldım. Şu gördüğünüz hepsine 88 euro tuttu. Perdeci amcadan da aldıklarım 120 euro tuttu. Perdelerin tanesi 50'ye geldi. Ha, perdeci amcadan bir şeyler daha aldım ama onları bulamıyorum.
He, koymamış. Onları koymayı unutmuş. Neyse, yarın alırım. Çok güzel Solingen bıçak almıştım ondan da. Onları koymayı unutmuş. Yarın iş çıkışı denk gelir miyiz bilmiyorum artık. Salı günü falan izinliyim. Salı günü gider alırım. Problem değil. Adamla çok sohbet ettik çünkü sohbete şey yaparken unutmuşuz koymayı. Bu kadar aldıklarım arkadaşlar. Ben şimdi bunları düzenleyeceğim. Sizler de bu düzenlemelere şahit olacaksınız. İlk önce perdelerden başlayayım istiyorum. Umarım başarabilirim. Haydi bakalım. Bu arada biraz önce size bıçakları unutmuşuz torbaya koymayı demiştim. Hayır, unutmamışız. Sadece bir şeyin içerisine ekstradan koymuş abi. Şöyle Solingen'i zaten biliyorsunuz. Klasik Alman bıçağı Solingen. Bu şurası biraz daha küt ve gene aynı tırtıklı şeye sahip. Şöyle göstereyim yani. Kıyaslarsak bendeki Solingen bıçaklarla. Bunlar normal bildiğiniz Almanya'dan size hediye gelen bıçaklardan. Şu da onun iki kat büyüğü kadar düşünün. Bununla isterseniz tereyağı sürersiniz, ister ekmek kesersiniz. Bir tık büyük bir şey, böyle bir şey olması güzel oldu çünkü böyle yemek yaparken böyle bir şeye ihtiyacım oluyor büyük. Bu küçük, bunlar küçük kalıyor. Bununla soğan da doğrarsın, et de doğrarsın, her şeyi yaparsın. Bu birincisi. Bir de gene Solingen'in şeyini aldım. Soyacağını aldım. Bir sürü rengi vardı bunun da. Yeşili güzel geldi gözüme. Bakalım inşallah güzel soyuyordur. Sizi bilgilendiririm nasıl soyuyor diye. Yemek yaparken zaten göreceksiniz. Şimdi masanın son halini göstereyim size. Evet arkadaşlar, bu da masanın son hali. Nasıl durduğu, nasıl durmuş, sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumları yazarsanız çok sevinirim. Şöyle yastıklarımızla beraber. İki misafir geldiği zaman buraya oturabilir. Şöyle ekstradan kapladım. Buraya da işte yemek vesaire yaparken malzemelerinizi, tencerelerinizi koyabileceğiniz bir yer oldu. Artık burada rahat rahat oturup size güzel videolar çekebilirim diye düşünüyorum ben. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir.
Siz nasıl buldunuz? Siz de evinizde böyle ada barlar kullanıyor musunuz bilmiyorum. Normal şartlarda Ikea'daki fiyatları 400, 350, 500 böyle uçuyor sandalyelerle falan beraber. Ben toplam sandalyeler ve masaya, bu gördüğünüz bar masasına <laughs> 150 dedi 50 euroya sahip oldum. Sağ olsun Erkan abi de çok yardımcı oldu. Onun arabasıyla taşıdık. Allah razı olsun. Buradan da çok teşekkürlerimi iletiyorum izliyorsa bu videoyu. 50 euroya masayı hallettim. 15-20 euroya da şu üstündeki mekanizmasını işte masa örtüsüdür, üstüne kaplayacağım şeydir. Onları aldım. Böyle mermer görünümlü bir masa elde etmiş olduk. Öyle yani bu masa toplamda bana 70 euroya falan patladı sandalyelerle beraber. Çok mutluyum. Siz de evinizde kullanıyorsanız, memnunsanız lütfen aşağıya yorumlara bekliyorum. O yorumlarda buluşalım. Beğendiyseniz videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Okuyorum. Çok keyif alıyorum sizle paylaşımlar yaptıkça. Tekrardan buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.